Zırrrr. Gumball okul zili gibi çalan alarmına okkalı bir yumruk indirerek güne başladı. Gözlerini zar zor aralamıştı ki odasının kapısı bir anda açıldı ve Darwin içeri süzüldü. "Gumball, hadi kalk artık, yine geç kalacağız" diye seslendi. Gumball yastığı kafasına çekip homurdandı. "Geç kalmak da bir sanattır Darwin." Ama tam o sırada koridorda annesi Nicole, un devasa gölgesi belirince Gumball saniyeler içinde yataktan fırlayıp hazırlanmıştı bile. Kahvaltı masası tam bir Elmore klasiğiydi. Babası Richard dalgınlıkla mısır gevreği kutusu yerine kedilerin kuru mamasını kaseye boca etti. Gumball ne olduğunu anlamadan ağzına bir kaşık attı ve yüzündeki ifade anında değişti. Sandalyesiyle yavaşça geri çekilirken dehşet içinde sordu. "Baba, ben bu tadı niye hatırlıyorum?" Okula giden otobüsü beklerken Tobias her zamanki gibi yerinde duramıyor, zıp zıp zıplıyordu. Penny ise uzaktan gülümseyerek Darwin'e el salladı. Gumball da karizmatik bir şekilde el sallamak istedi ama kolu arkada bir yere takılınca dengesini kaybedip yüzüstü yere kapaklandı. Okula vardıklarında yine tanıdık bir simayla karşılaştılar. Gumball şaşkınlıkla sordu. "Larry, sen dün markette kasiyerdin. Bugün nasıl rehber öğretmen oldun?" Larry yorgun bir şekilde iç çekti. "İnanın ben de bilmiyorum çocuklar. Hayat beni nereye sürüklerse oraya gidiyorum." Öğle yemeği vakti geldiğinde Gumball kantindeki yemek robotundan sadece normal bir sandviç istedi. Robot beklendiği gibi bunu yanlış anladı ve Gumball'ın önüne üzerinden buharlar çıkan parlayan metalik bir nesne koydu. "Bu ne böyle?" diye bağırdı Gumball. Robot mekanik bir sesle cevap verdi. "Yüzde kırk ekmek, yüzde altmış bilim." Okul çıkışı Gumball, Darwin ve Anais eve doğru yürürken Gumball derin bir nefes alıp konuştu. "Biliyor musunuz? Bugün inanılmaz derecede normal bir gündü. Hiçbir tuhaflık olmadı." Tam cümlesini bitirmişti ki gökyüzünde dev bir pembe bulut belirdi ve içinden Tinarex baş aşağı bir şekilde tam önlerine düştü. Yeri titreten bir kükremeyle sordu. "Biri normal mi dedi?" Gumball pes etmiş bir şekilde Darwin'e döndü ve omuz silkti. "Evet, işte Elmore'da normallik tam olarak bu kadar." Ve gün Gumball'ın her şeye alışkın o şaşkın ifadesiyle sona erdi. Bu tarz eğlenceli hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.